Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Merhaba canlarım. Bugün size inşallah 7 esma, 7 esma Rabbimiz Teala'nın mübarek isimleriyle inşallah okunacak çok güzel mutluluk duası, huzur duası, bereket duası öğretmek istiyorum, okumak istiyorum. Saadet kapılarının açılmasına vesile olacak. Ailevi muhabbet, iş yerinde mutluluk, çalıştığın ortamdan mutluluk, arkadaşlarınla mutluluk, karı koca arasındaki mutluluk, çoluk çocuğuyla mutluluk. Bak öyle güzel bir dua ki bu. Rabbimizin 7 isminden müteşekkil olduğu için 7 esmalı mutluluk duası dedik buna biz. 7 esmalı mutluluk duası. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerde var. Arkadaşlar gerçekten bütün mutluluk kapılarının açılmasını istiyorsanız, derdinizin, sıkıntınızın bitmesini istiyorsanız bu dualarla meşgul olmanız lazım. Dert sıkıntıdan kurtulup mutlu olmak deyince bak aklıma ne geldi biliyor musun? Allahü Teala'nın Celle Celaluhu Celle Şanu mübarek İdris peygamberimize öğrettiği 40 tane dua var arkadaşlar. Bunlara biz Erbaini İdrisiyye duaları diyoruz. Bakın burada 40 tane dua. Öyle güzel dua ki bunlar. Hz. İsa Aleyhisselam bu duaları okurdu. Öyle dua ki bunlar, öyle güzel dua ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Hendek Harbi'nde mesela bu duaları okumuş değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Bu çok kıymetli dua. Allah dostları, alimler bunları okumuş. Çünkü Ahmet hocamızın o kadar çok sohbeti var ki bununla ilgili. Şimdi değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, size ben bu Erbain İdrisiye'den güzel bir set yaptım. Bunları herkesin almasını isterim ben. Herkesin bu dualara sahip olmasını isterim. Bunun böyle afişi var evimize, iş yerimize asmamız için değerli kardeşler. Bunu assan kafi. Evine, iş yerine, arabanın güneşlik şeyine koyarsın mesela bölümüne. Hocam ben bu duaları okumak da istiyorum diyorsanız 208 sayfalık kitabını hazırlattım. İçinde hem Arapça okunuşları var. Arapçanın Türkçe okunuşu var. Ondan sonra bu dua ne zaman okunur, nasıl okunur, kaç defa okunursa nasıl faydası var. Onlar da ayrıca yazıyor. Değerli kardeşler, öyle güzel bir hazine ki bu, almanız lazım. Bak, bak ne göstereceğim size. Arkadaşlar bir de Erbaini İdrisiye'nin kanvastır bu. Kanvas tablodur bu. Kanvas tablosunu yaptırdım sizlere. İnşallah bunu da gönül dostlarımıza, kardeşlerimize 40 tane duanın hepsini yazdırdık. Evinize şöyle duvara asacaksınız bunu. Mis. Harika bir şey bu. İnşallah böyle hem tablosu, ondan sonra hem kitabı, ondan sonra hem afişi, böylece set halinde. Bunu biz internette 359 liraya satıyorduk. Bugün WhatsApp'tan yazan, ben de istiyorum diyenlere aşağı WhatsApp numarası koyduruyorum. Çocuklar unutmayın. WhatsApp'tan yazıp hocanın gösterdiği dua setinden istiyorum diyen herkese kaça vereceğim bugün? 299 liraya göndereceğim inşallah. Ve Bir de bu 40 tane dua var ya burada bak. Şu 40 duanın böyle yazılıp taşınması lazım üzerimizde. Allah dostları ve alimler bunu tavsiye ediyor. Öyle güzel korunma var ki vesvese, maddi manevi problemler, hastalıklar, rızık, bereket kapılarının açılması, kısmetsizlik, nasipsizlik hepsi gider Allah'ın izniyle. Muazzam güzellik görürsünüz. Bunu böyle küçük bir kağıda ben özel hazırlattırdım, yazdırdım. Bunu bir de böyle üzerinizde taşıyabileceğiniz hale getirdim. Hazır. Üzerinizde taşıyacağınız, cebinizde, çantanızda taşıyacağınız hale getirdim. Onu da size parasız yollayacağım. O hediye. Seti alanlara o benim hediyem olacak, tamam mı? İnşallah. Bir de bunun böyle şeyi de var ha. Ben gümüşünü takıyorum bunun. Akik. Akikle ilgili zaten akiğin ayrıca faydasını konuşsam yarım saat sürer yani. 3. ve 15. ismi. Bu 40 tane ismin 3. ve 15.sini yazdırdım. Gümüşü de var isterseniz. Onunla ilgili WhatsApp'tan bilgi alın. Şimdi değerli kardeşlerim, bugün size 7 esmalı mutluluk duasını öğreteceğim dedim. Hemen şöyle videomuzu bir beğenelim. Ondan sonra bu esmalı dualardan biraz bahsedelim sizlere değerli kardeşler. Şimdi mutluluğu yakalamak için bazen yanlış yollara sapıyorsunuz. Son yıllarda, son zamanlarda çok dikkatimi çekiyor. Mutluluk için maalesef insanlar alkoldü, büyüydü, mutluluk haplarıydı gibi bunlara benzer Allah korusun son derece zararlı davranışlara giriyorlar. Maalesef. Maalesef bu çok var. Allah'ım esirgesin. Allah'ım bizden uzak eylesin. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan uzak eylesin. Allah'ım sizi bizi muhafaza eylesin. Amin. Üstelik mutlu olmak adına giriştiği her çaba ne oluyor biliyor musun? Kazandığı günah bir tarafa, o zaten günaha giriyor da mutsuzluğunu da bir kat daha arttırıyor. Hiçbir işe de yaramıyor. Giden paralar, pullar, ya ben dua kitabı yolluyorum, tablo, afiş yolluyorum. Alın asın diyorum evinize. Taşıyın boynunuzda diyorum. Güzel bir sürü şeyler var yani. Alın Kur'an-ı Kerim okuyun arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorsan. Rabbimizin esmalarını okuyun. Bak öğretiyorum size. Size öğretiyorum arkadaşlar. Sessiz, sakin, tenha bir yerde abdestini al, otur, bük boynunu. Ya Rabbi senin için ya Rabbi. Senden istiyorum Allah'ım. Boynumu sana büktüm. Elimi sana açtım ya Rabbi. Senden bekliyorum ya Rabbi. Deyin. Biraz tevbe istiğfar edin. Estağfirullah, estağfirullah deyin. Biraz salavat getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sonra değerli kardeşlerim, bu 7 esmayı İnşirah suresini bir de Tevbe suresinin son ayetini okuyacağız. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Selamu, Ya Vehhabu, Ya Mucib, Ya Vedudu, Ya Cami' İlahi ente maksudi ve ridake madlubi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrakellezî enqaza zahrak.
Ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Hasbiyallahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahu azim. Bunu okuyacağız. Ezbere okumaktan ben zorlanıyorum diyenler not alın, esmaları, ayetleri yazın. İnternetten bulun, ekran fotoğrafı alın inşallah. Bu esmalarla meşgul olun. Bu dualar size çok iyi gelecek. Er-Rahman ne demek? Bütün canlılara nimet veren. Er-Rahim, bağışlayan, merhamet eden. Selam, kullarını selamette tutan, onlara rahmet ihsan eden. El-Vehhab, kullarına karşılıksız hibe eden, meccanen veren demek. El-Mucib, duaları kabul eden demek. Kulların duasına karşılık veren demek. El-Vedud, kullarını seven, sevilmeye layık demek. El-Cami', istediği her şeyi istediği yerde ve istediği zamanda bir araya getiren demek. Anladın? Esmalar çok güzel. Çok güzel. Bu duaları inşallah bol bol okuyalım. Allah'a sığınalım kardeşler. Hem söylediğim esmalar hem ayetler çok kıymetli. Erbaini İdrisiyye duaları çok kıymetli. Afişi var, kitabı var, tablosu var. Alın evinize, iş yerinize asın. Bunların bereketinden inşallah nasiplenin. Çok güzeldir bunlar. Uygun bir kampanyada yaptık kardeşlerimiz alsın diye. WhatsApp'tan bilgisini alın inşallah. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara birer tane amin yazıp toplu şöyle duanın bereketinden nasibinizi almayı unutmayın değerli kardeşlerim. Yeni bir sohbette yine buluşmak ümidiyle diyorum. Sizleri en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.